Değerli izleyicilerimiz, şu an Kadınların Rüyası Oberlaaerstraße 321 numara Bella Deluxe'deyiz. Bella Deluxe'de tekstil bölümündeyiz ve yanımızda Bella Deluxe'ün mağaza sorumlularından Serpil Hanım var. Serpil Hanım merhabalar.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Harika ürünler gelmiş. Şu an gördüğümüz kadarıyla bayağı dolup taşırmışsınız mağazayı.
Evet, tekstil bölümümüze yeni ürünler geldi. Siz de böyle ayağınızın tozuyla geldiniz diyeyim. Yeni yerleştirdik. Birçok güzel ürün yine geldi mağazamıza. Raflarda yerini aldı. Biliyorsunuz Bella Deluxe bizim mağazamızda çok özel ve seçilmiş ürünler var. Dolayısıyla da buraya geldikleri zaman özellikle çeyiz alışverişini yapmak istiyorlarsa müşterilerimiz buradan inanın eli boş gitmeyeceklerdir. Nevresimler, yatak örtüleri, yastık, yorganlar, pike takımları, hani biliyorsunuz sadece bir nevresim deyip geçmemeliyiz. Nevresimin bir sürü çeşidi var, bir sürü modeli var. Yani nasıl ki şöyle aslında anlatırsam daha iyi anlayacaksınız. Nasıl ki bir bayan kendine kıyafet alıyor aslında yatak odası için ya da özellikle nevresim bizim biliyorsunuz ki en böyle hassas noktamız. Nasıl kıyafet alıyorsak nevresimi de inanın bayanlar o şekilde kıyafet alır gibi seçiyorlar.
Az önce sizle beraber gezdik zaten Serpil Hanım. Yani dokunurken bile hissediyorsun hepsinin arasındaki, yani o kadar güzel ürünleriniz var ki. Kısaca bir nevresim takımlarından bahsedebilir misiniz mesela çeşitlerinizden?
Tabii ki seve seve. Şimdi bazıları nevresimleri düz renkte sever, bazıları renkli sever. Hani o kişinin kişiliğine aslında özel bir durumdur. Bir de bunun kumaş detayı var tabii ki. Tekstilde kumaş detayı çok önemli. Pamuk saten, pamuk dediğimiz iki farklı kumaş seçeneği var. Şimdi pamuğun dışında bir kumaş seçeneğimiz bizim burada mağazamızda yok. Nevresimde en sağlıklısı pamuktur zaten. Pamuk saten de onun bir üstüdür. Bir de deluxe pamuk satenler var. O bir tık daha üst oluyor. İşlenmiş hali oluyor. İşte pamuğun taşlanmışı var. Farklı bir materyali var ve daha böyle spor bir nevresimdir. Dolayısıyla pamuk olmayan nevresimimiz hiç yok. Hepsi pamuktur. Seçenekler sadece kişiye göre değişebilir. Daha klasik nevresim isteyenler tek renkte tercih edebilirler. Spor isteyenler desenli, renkli ya da dediğim gibi biraz evvel taşlanmış nevresimler var. Taşlanmış pamuk nevresimler var. Onları tercih edebilirler. Biraz sonra hep birlikte göreceğiz zaten. Hani nevresimin gerçekten kişiye özel olduğunu düşünüyorum. Kişi kendini buluyor nevresimde. Yani siz mesela biraz evvel bir nevresim beğendiniz. Ben size başka bir nevresim de önerdim olabilir diye. Ama siz kendi tarzınızı seçtiniz aslında.
Kesinlikle öyle.
Klasik.
İnsanlar kendilerine göre kendi seçimlerini yapabiliyorlar. Çünkü sizde zaten her çeşit ürün var, her çeşit kalitede var. O yüzden gelip kendileri görüp istedikleri modeli seçebilirler.
Kesinlikle nevresimler böyleyken mesela şu an mevsimsel olarak kış mevsimdeyiz biliyorsunuz. Havalar soğudu. Birçok battaniye çeşitlerimiz geldi bu arada. Böyle özellikle koltukların üzerine atılan battaniyeler ya da böyle yatak örtüleri üzerine hem nevresim hem battaniye setlerimiz var. Onları da gelip görmelerini tavsiye ederim. Her ikisini birlikte, yani örtü değil battaniyeyi battaniye fonksiyonuyla kullanabilirler. Ayrıyeten de yatak örtüsü olarak kullanabilirler. Çeyiz için dedik, aslında çeyiz çok önemli bir detay biliyorsunuz hanımlar için. Bohçalara konulan mesela seccadeler geldi. Ben bunu bizim sayfamızda da duyurdum. Siz de etiketlemiştim biliyorsunuz. Çok güzel çeyizlik ve bohçalık seccadeler geldi. Hani dokunduğunuz zaman gerçekten onun farkını anlıyorsunuz ve bana lazım olduğu zaman bir dönem aradığımda bulamamıştım. Şahsen hani kendim kullanmak için alacaktım ve hediyelik alacaktım. İnanın gezdim Viyana'da böyle güzel seccade. Hani dedim ya seccade, yani güzel bir seccade yok mu bir yerde dedim, bulamadım.
Dokusu çok güzeldi Serpil Hanım. Böyle pamuk gibi.
Çeşit olduğu zaman kişi dediğim gibi biraz evvel kendine uyanı, daha doğrusu kendi tercih ettiğini buluyor zaten orada. Dolayısıyla işte yatak örtüleri dedik, seccadeler dedik, havlu keza öyle, bornozlar var. Yastık yorganları biliyorsunuz sizinle tek bir programda işlemiştik, onları göstermiştik.
Yatak örtülerini çok soran var Serpil Hanım bize. Mesela yatak örtülerinizden biraz bahsedebilir misiniz? Ölçülerinden değinebilir miyiz ürün?
Tabii ki hem tek kişilik hem çift kişilik olmak üzere iki farklı boyda ebatta yatak örtüleri var. Şimdi hem kalın yatak örtüleri hem pike tarzı yatak örtüleri hem de böyle günlük kullanabileceğimiz pike setlerimiz var.
Hem de gelin yeni çiftler için biliyor takımlar değil mi? Böyle çeyizlik takımlar.
Aynen söylediğiniz gibi, yani şimdi gelinlerin çeyiz için aldığı pike setleri biraz daha dantelli, işte organze Fransız dantelli oluyor, işlemeli oluyor, biraz daha ağır. Öncesinde aslında annelerimizin bize, hani biliyorsunuz belki sizin zamanınızda da vardı, benim zamanımda özellikle anneler böyle işlerdi. Şimdi işlemeye gerek yok çünkü hepsini hazır alıyorsunuz, görüyorsunuz zaten, seçenek çok.
Tirdir.
Dediğim gibi hem tek kişi hem çift kişi olmak üzere çift kişilerin ölçüleri, çift kişiliklerin ölçüleri 2'ye 2.20, yani yatak nevresimler pardon, yatak örtüleri 2.60 2.70 değişiyor markalara göre ama yatağın yüzeyini tamamen kapladığını söyleyebilirim. Bir de yatak örtülerine şu an pikeler çok geldi. Özellikle günlük kullanmak için tavsiye edebileceğim, içinde çarşafı var, pikesi var, bir de 2 adet yastık kılıfı var. Bu arada bir şey de değinmek istiyorum. Özellikle de yataklarımızı ve yastıklarımızı korumak için koruyucu yüzlere de ihtiyaç duyuyoruz biliyorsunuz. En önemlisi aslında hijyen açısından da en önemlisi o.
Yine çalıştığımız markalarda hem yastık koruyucular hem de yatak yani matratse dediğimiz yüzeyi korumak için sıvıyı geçirmez kapitoneli örtülerimiz de var. Bunu da söylemiş olalım buradan. Her yatağın ölçüsüne göre burada gelip ölçüleriyle birlikte alabilirler müşteriler. Yatak örtülerinde bir de çeyizlik dediğimiz yatak örtüleri var. Bunlar tamamen büyük çeyiz setleri olarak firmalardan bize o şekilde geliyor. Büyük kutularda geliyor. Bunların içinde nevresimi var. Nevresimle birlikte çarşafı, 4 adet yastığı var. Bir adet tekrar yatak örtüsü var. Bir de battaniyesi var. Yani bu tamamen büyük bir çeyiz seti olmuş oluyor. Bu setlerde yine özellikle taçta olduğu gibi farklı desenlerde ve farklı tarzlarda yatak örtülerimiz de var. Bunu da buradan söylemiş olalım.
Serpil Hanım, sizde çocuklar ve gençler için de yatak örtüleri var. O konuya da değinelim biraz.
Tabii ki tek kişilik dediğimiz aslında yatak örtüleri ve nevresimler gençlere yönelik oluyor. Bununla birlikte çocuklar için de var. Çizgi film kahramanları, nevresimler var, yatak örtüleri var. Hatta uyku setlerimiz var. Bir dönem çift kişiliklerde de çok bulunuyordu ama şu an çocuklar için farklı çizgi film kahramanlarının uyku setleri de var.
İndirimlere de değinelim. Siz her hafta çekimimize değiniyorsunuz ama bir tekrar izleyicilerimiz için alalım.
Tabii ki indirimlerimiz devam ediyor. Haftanın 3 günü Perşembe, Cuma, Cumartesi indirimlerimiz oluyor. Özel birkaç üründe özel bir indirim uyguluyoruz. O hafta belki ihtiyacınız olan bir şey olabilir. Muhakkak bizi takip ederlerse ve sizi takip ederlerse göreceklerdir zaten yayınlarımızda. Hem tekstilde olabiliyor, normal elektronik eşyalar olabiliyor. Yani o hafta artık indirim yaptığımız ürüne göre müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz.
Teşekkür ederiz Serpil Hanım.
Biz teşekkür ederiz Seçil Hanım. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun tekrardan. Evet değerli izleyicilerimiz, yeni evlenen çiftler evindeki tekstil ürünlerini yenilemek isteyenler için kesinlikle Bella Deluxe'de tekstil bölümünü ziyaret edin diyoruz. Ve bu kampanyaları, bu indirimleri takip etmek için Bella Deluxe'ün sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. Ve yayınımız kalitenin merkezi, şıklığın tarzın adresi Oberlaaerstraße 321 numara Bella Deluxe'den devam ediyor.